Laz Mehmet ile Kürt Fatma'nın hikayesi Bölüm 2. Bir düğünle başlayan, bir halk duasına dönüşen. Düğünden sonra, Mehmet ile Fatma bir ev kurmadılar, bir sahne kurdular. Her oda bir halkın sesiyle döşendi. Mutfakta Karadeniz'in mısır ekmeğiyle Mezopotamya'nın içli köftesi yan yana dizildi. Duvarlarda tulumun sesiyle dengbevin ağıdı çarpıştı, sonra barıştı. Her sabah, Fatma bir nar tanesiyle dua ederdi. Her akşam, Mehmet bir çay demliyle susardı. Sessizlikleri bile ritüeldi. Konuşmadıkları zamanlarda halkları konuşurdu. Bir gün, Fatma bir liste yaptı. Liste şöyleydi: Mehmet'in annesi, Ayşe Ana. Fatma'nın babası, Şeyh Dede. Düğün davetlileri, 147 isim, 7 halk, 3 dil. Mekan, dağ ile denizin birleştiği yer. Zaman, ay ile güneşin kavuştuğu saat. Mehmet bu listeyi aldı, bir harita yaptı. Her isim bir yıldız oldu. Her davetli bir takım yıldız. Ortasında Fatma ile Mehmet, iki halkın göğünde parlayan bir çift. Sonra bir çocukları oldu. Adını Baran koydular. Baran hem yağmurdu hem umut. Her ağladığında bir halkın acısı dökülürdü. Her güldüğünde bir halkın türküsü söylenirdi. Baran'ın doğum günü bir törene dönüştü. Davetliler yine geldi, Lazlar horonla. Kürtler halayla. Ermeniler dudukla. Rumlar zeybekte. Araplar dabkeyle. Türkler semahla. Ve Baran'ın ilk kelimesi birlik oldu. İkinci kelimesi ağıt. Üçüncüsü oyun.